Gustavo yerden çevirdi. Gol pozisyonu ve gol!
Frey santrifor olarak yapabileceği en iyi şey boş koşu, boş
Golü attı.
Müthiş oynuyordu. Zaten Fenerbahçe'nin şu an bu üçgenin sonucunda yerden bir orta geldi ki henüz şu ana kadar topu havaya doğal sonucu olan bir goldü. Nasıl gelişti? Sol taraftan Caner, sol açık Sinan ve orta ikiliden sola yaklaşan Gustavo. Bir üçlü yaptılar. Bir
Serdar. Novak ve Tolga Ciğerci ısınmaya başladı. Da orta imkanı. Deniz yaptı ortayı. Kafa! Ve top ağlarda gol. Thiam ikinci kez sahneye.
Şiiri. Sonra onun ekibinde üç sezondur ligin asist kralı. Ama kenar bunların yapmadıkları bir şey var. Kenardan topu kolay kolay
Çizgi ekranlara geliyor.
sürekli yerden, sürekli yerden adama atılan toplar. Bu da bir orta değil.
Öncesi Ersan dokundu. Thiam. Thiam'dan şimdi uzun top. Orgill faul. Fraport Fav Antalyaspor ceza alanı. Gol pozisyonu Harun. Diyor, solunu aldı. Sinan'dan şimdi Deniz'e doğru araya giren Hakan. Sinan hızlandı. Gustavo'dan koşu var. Sinan ceza alanına girdi. Sinan vurdu. Son anda Boffin. Hızlandı. Hamilton'la mücadele halinde ceza alanına girdi. Sağ ayağıyla vurdu. Fenerbahçe'de de değişiklikler var. Tolga ve Novak. Yerden Thiam'a doğru. Thiam hareketli. Thiam ceza alanı. Thiam vurdu. Yerde kaldı Thiam. Karar penaltı. Kontrol edilecek. Bir kez daha izleyelim. Caner topun başında. Caner ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe. Frey'in az önce dördüncü gole yaklaştığı an Boffin'in üzerine gitmiş top. Tolga'nın ortası Frey. Çok içiyle geliyor. Thiam hareketlendi. Yerden bıraktı Jason ceza alanı. Jason, Jason çevirdi. Orgill tekrar Eren. Hamilton yaptı ortayı. Ceza alanı Serdar kafayı vurdu. Thiam verdi maçın hakemi. Hakan yaptı ortayı. Kaleci Harun. Fraport Antalyaspor'da oyuncu değişikliği olacak. Novak bıraktı Caner'e. Caner ceza alanında. Caner yaptı ortayı arka alanda. Caner yerden Deniz kaleye doğru Boffin. Müthiş uzanıyor. Hakemler. Tolga şimdi yaptı ortayı. Ceza alanı bir vuruş ve top ağlarda. Thiam sıfır. Vardan da pozisyon kontrol. Evet, oyuncu değişiklikleri yapılıyor.
Novak izin vermedi.